Antep usulü kuzu kebabımızın tarifini veriyorum. Öncelikle hepinize hayırlı bayramlar dilerim. Biz yaklaşık 2 kilogram kuzu etine 200 gram kuyruk yağı doğradık. Bu marinasyonun en büyük özelliği 2 saat öncesinden yarım su bardağı süt, 1 yemek kaşığı yoğurt, 5 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı tuz, kırmızı biber, karabiber ile marine edebilmek. Bu marinede bekleteceksiniz. Etimiz aynı gün kesilmesine rağmen bu marinede beklediği için çok güzel oldu. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu da Gaziantep usulü ciğer kebabımız. Bunu terbiyelemek içinse sadece tuz atıyorsunuz. Buna yağ koymanıza gerek yok. Kuyruk yağı koyacağız içerisine. Zaten o kuyruk yağı pişerken bakın 2 tane ciğer bir kuyruk yağı saplıyoruz. Bunun nedeni o kuyruk yağındaki yağ pişerken oraya akıyor. Gerçekten bu da çok sağlıklı. Deneyeceklere afiyet olsun.